Sonra mı başlayacağım ama gözyaşı alacağım. Kararma kasacağım. Bakalım. Full can çalacağız. Tant C T'liyor mu? Olsun. Deneyelim öğrenelim aga. Deneyelim öğrenelim. Top lane Kayn. beş yüz yirmi iki saat Zegabon'la dua attım. Bakalım Kayn'im nasıl? Ben top lane'im. Ama istiyorsan kataya geçebilirim ama ben top lane'im. Pantheon'a karşı oynamak istiyorum.
O adamı hazırda bekliyormuş lan. <chuckles>
Yani böyle klasik böyle başlar.
Chat'i böyle açmış, böyle enter'a basmış, A S yazmış.
Bak LoL hariç her şeyi konuşabiliriz. Şu an Beşiktaş maçını konuşabiliriz biz bu arada. Fenerbahçe'yi falan konuşabiliriz bu arada.
Konuş bakayım. Hangi takımlısınız de bakalım. Aa, Adro.
Gördüm, gördüm.
Kanka Q yüz otuz man ay, enerjiymiş.
Kanka iyi yük gelir. Hocam, daha yüzde kaç olduğunu bilmiyorum.
G'nin so- cevabı güzel.
Bakalım. Böyle konuşalım. Pantheon ne açtı bu arada? Q açmış galiba. Potunu içmiş. Bu pot içmek çok hata oluyor. Ufak bir takas yaptıysanız hemen içmeyin. Zaten bir tanecik potunuz oluyor. Hem onu içip hem base atmadı şu an. Canı çok az. Bakalım. Bir güzel takasladık. Güzel çeyrekte oldu. Al gergin biraz. Bir tık, bir tık gergin. Ignite yetmez ona da Q Ignite ölür. Diyorum. W mu atsam? Hele ki W açmıştır. Bence W açmıştır. Öğrenelim. Dalacak gibi. Ne açmış? Bak böyle hani üstüne gidip baitleyebilirsiniz ne açtığını öğrenmek için. Öğrendik. Kanka base atacağım. Vallahi fena geçmiyor burada takaslar, öyle diyeyim. Yani. Level birdeki o pot hatasından dolayı biz kazanıyoruz. Bir önce gözyaşını almak lazım. Kararmaya gideceğim. Güzel bir takas daha attık. Dönüşüm de kırklara geldi. Akifsiniz. Diyor.
Akif hocam. Aman. Aman yapmayın. Bak gidiyorduk.
Son dersin
Flash W Q atsa ölüyoruz şu an. Base atacağım. Hiç risk yok. Aslında kalabilirim. Pot yüz yirmi beş can doldurur. Bir de E atarım. Oradan da yüz can geliyor. Alayım. yüz canım dolacak. Flash'ına çok saygı duymam lazım. Flash W atsa kesebilir şu an tam yükken. İş hemen çıkacağım. Cooldown'a girsin bir daha gelsin.
O benim zırhım.
E ata ata kalacağız burada. Güzel. Öyle götürelim. Aa, flash'ını aldık doğru. Doğru bak bunu unutmuştum.
Sıkıntı.
Hiç hala yok. Çok panik oldum ya.
Oh, Viego kampladı bir de.
Bey Bey.
Ama benim gibisi yok.
Değiliz hocam. Kamp dedi.
Olsun be.
Kaçış yok.
Tamam. Benim Ignite'im yirmi saniye dönünce keseceğim. Dönünce keseceğim. Bekleyeceğim şu an. Onda yok. Onda flash da yok daha. Keseriz yani.
Seni seçtim.
Oynamak istemiyormuş gibi böyle korka korka yaklaşacağım. Armor'ı almak isterse galiba Ignite atmadan da kesebilirim. Atacağım, garanti olsun. Başımızı ağrımasın. Güzel de abi yük çok yavaş birikiyor ya. Harbi çok yavaş birikiyor yani. Bunu nasıl çözeceğiz bilmiyorum.
Ölürsün.
Geç de olacak gibi ama. Halledeceğiz. Base atalım. Tete ez yaz. Yok ya.
Silah yüksek düşmene şaşmamalı.
Toksikliğe gerek yok. Kararma. Bir pink ward. Yanımızı bekliyoruz. Biraz daha dolsun. Wave reset dedik.
Kork benden.
Lütfen öl ya. Abi. Cana bakar mısın? Kong flash E Q bir şeyin yok. Çok güzel. Dodge'ladık. Pantheon'un W'yu da dodge'ladık. Enti abi.
Aa bu ne? Bu adamla V S kazanıyorum ama işte yetmiyor.
Onlar kim?
Bir kere de şanssızlığımla kaybettim. Neyse enti bakalım bulacağız birini. Senin durum iyi değil mi?
Yük toplayacağım sadece. Yüküm az.
Vurabildiğim kadar vurmak istiyorum ki yük gelsin. Yükü doldurduğum gibi benim iş bitecek gibi kanka. Yani taşırım ya. Yani öyle düşünüyorum. Kata gelip teklemez herhalde beni.
Karanlıkta göremeyenler için.
O kadar da uzun boylu değil.
Red'ini alıyor bu. Aldı Red'ini. Red'ini aldı bu.
Evet ama gücüne göre de fazla kibirlisin.
Çok kalmadı bak. Bir all-in'e kessem onu, tamam mı? Benim iş bitiyor.
Top'a gidiyor. Viego.
E, can nasıl?
Kata da gidiyor bu arada. Teko da gitmiyor. Kata da geliyor. Fight yapma ya.
Kata gelmiyormuş.
İyi. Burada.
Savaşmadı benimle. Ben Kata'ya gelebilirim. Kata full can. Denemen iptal.
Sakın beni sorgulamaya kalkma.
Ya şeyleri kesiyor ki. Taşlarını kesiyor. Oradan gelir bu. Bekleyeceğim burada. Ya wave alıp kaçayım. Pantheon'un ultisi var ama. Ben gideyim aga. Arkaya ulti atacak, bir şeyler yapacak bunlar bana. Kalkayım ben hocam. Tamam. Çok iyi minyon var. Pantheon savaşırsa Ignite'ım, Ignite'ım her şeyimi atacağım. Yük toplamak için ve bitsin artık. Korkuyorduk.
Flash'ı yok Katarina'nın. Oy.
Güzel bence.
Helal.
Yük yetti mi? Yetti işte bu. Artık dönüştüm oğlum. Şimdi ne yapacaksınız lan? He? Şu an, şu andan itibaren oyun bitmiştir. Shutdown da aldım bu arada. Topla bakayım oğlum. Hocam. Can da alacağım. Ne yapıyorsun lan? Akif, Akif.
Ah.
Yapma öyle şeyler Akif. Bak al sana Zoe, bay bay. Kanka ben barikat kasıyorum. Katan nerede? Ölü.
Kata öyle.
O zaman buradan iki tane kazdık.
Öldürdük hocam.
Pantheonlar bir eli ayağı bir dolandı. Lan dedi bu dönüşmüş.
Karşı lane Kayn mi olur ya?
Beni hoblatıyor bu beni ne?
Top lane Kayn mi olur kardeşim?
Kanka deniyoruz bir şeyler. Ama zevkli karakter he.
Hani lane itemiyor, bir şey yapamıyor.
İtemiyor. Evet. Evet, seksen altı milyonum var. Araya koymuşuz milyonu da adam diyor lane'i itemiyor.
Kardeşim Akali farm yapmaz. Hı?
Girdim içeriye. Çıktım yere. Bir de Q'dan can alıp. Oğlum tilt oldu bu adam. Bu adam tilt oldu, ben sana diyeyim. Bu adamın Akif'in mental iptal bu saatten sonra. Akif abi diyor ben kalkayım. İlk kule mi bu? Tam olarak. Tam olarak ilk kule. Aldık hocam ilk kuleyi. Kaza kaza aldık. Oğlum.
Katrina Afık. Da Afık diyorum. S S.
Base atıyorum. Değişelim mi kanka?
Yok, gerek yok.
Ben daha çok kaynak almak için bencil olduğumdan istiyorum seni.
Eğlenceli değil. Yok, ben izin vermiyorum.
Ben gelirim. <laughs> İzin sormadık. Geldiğimi haber veriyorum. <laughs> Bundan sonra mid benim. Tarayıcı da aldık.
Yok değil.
Evet arkadaşlar.
O herkes geliyor. Bir tek o da değil. Yeah.
Ha, hepimiz middeyiz bu saatten sonra.
B mid. B mid. Bana ne ya?
Bot da kazanmış. Oh.
Bana ne, bana ne?
Ben giderim Akif'le takılırız biz yukarıda. Ama Akif de çok şey yapmıyor. Bitirmiyor. Güzel. Şimdi biraz da Kayn'i doğasından ayırmayalım. Tamam mı? Doğal ortamı olan ormanı bulduk. Bunları halledelim. Bak bak. Vuruyor oğlum. Kayn'e de yakışıyor yani bu hasar eşyalara. Akif'e kötü haberi birinin vermesi lazım. Şu an Akif yok. Akif atmak yok, tamam mı? Atıyor şu an. Bakalım. Yapma ya.
Şu an o kule ölecek.
Sakın ulti atma, takip edemem seni.
Kaç ulti basabilirsin.
Akif. Kalk havaya Akif. Dedim var Akif. Hop. Onu bir daha halledince. Yeni de ittirelim. Hocam yüz on dört C S şaka maka. Minyon da yapıyorum. Gerçekten bu karakteri oynayacağım. Sevdim. Her durumda oynanmaz ama bak. Ben gibi yapın. Yapacaksanız. En sondan bir görün. Ben bunu yener miyim? Matematiğini falan kurun kafana. Alın sonra. Tamam. Şimdi ayakkabı.
Kakali de güzel ya.
Efendim?
Kakali de güçlü çar.
Tabii oğlum. Onu da gelecek. Onu da üreteceğiz. Onun videosu yakın.
Çok zevkli oynaması.
Aşırı zevkli Akali. Aşırı zevkli. Hocam bizim takımın red'i varmış. Jungle olduğum için bir müdahalede bulunayım. Jungle benim.
Konk alsam bir şey olmaz. Taşıyoruz zaten kral. Kralım. Bir şey hediyen olsun. İkram ikram. İkram olsun reis. İkram olsun ikram. Geldim. Abi bak he. Eyvallah. Şimdi bunu da kıralım. Akif seninle bitmeyen bir hesaplaşmamız var. De. Ezreal bitirdi hesaplaşmayı şu an. Güzel. Dönmüşün oyuna.
Çünkü ben oyundaydım.
Ha, Viego düşürdüydü bir ara.
Oyundaydım bir düşürdüydü de. Ben yine midde takası kazanıyordum. Sonda kesebildim hep ki çok az canlarla duruyordu ya.
İyi olmuş.
Sonda kesebildim. Bir şekilde.
Ha, Ejder'i alalım. Ben bota gideyim. Tabii.
Tamam.
Yetiş oğlum. Nasıl yetişmiyorsun ya? Tamam. Kuleyi alırım. Tıkladım kuleye.
Rezalet.
İsteyen gelsin durdursun. Varsa böyle bir şey yapabileceğini düşünen.
Rezalet.
Ben buradayım. Mekan belli. Mekan belli. Ben mi durduracağım? Emin miyiz peki bu aktivitelerin tam olarak? E, çok düşünmeyin. Olmaz. Olmaz usta.
Uy.
Hasara bakar mısın kanka?
I like it.
Can da full. E, dolaşıyoruz vadide. <laughs> Lol. Aa. Iy, görmedim. Olmadı öyle bir şey. Hayır yaşanmadı ki öyle bir şey. Heh. Geldik tekrar. Tabi tabi. Ki bir de galiba manevrenin bitmemişti galiba. Bitmiş miydi emin değilim. Galiba bitmemişti. Bir tane, burada bir tane base. Blue çıkıyor. <gasps> En sevdiğim blue. Aldık bunu. Hemen aldık bunu. Güzel. Hatayla Jhin. Bu arkadaşlarla bir hafiften tanışmıştık ama sohbet muhabbetimizi pek ileriye taşıyamadık. Bazı aksiliklerden ötürü. Katarina.
Öldük. Ya Morgana sıhhici geldi. Yaşattı adamı yani. Helal olsun. Görevini iyi yapıyor. Ben Ninja tabi alayım. Bölümün dansı alırsam kimse beni kesemez. Alayım o zaman. İşini iyi yapıyor. İşini iyi yapıyor.
Oy Ezreal'dan
Ezreal'dan toksik bir çıkış. Daha niye oynuyorsunuz diyor. Helal oğlum. Onu da flash'e yeterse flash W Q. Flash'lı bir şeyler yok mu? Morgana öldü kanka.
Flash'ım yok hocam. Nerede?
Ha.
Oho öldü.
A D C'ler diğerinin halinden anlar konuşmadan. Anladın? Bu ulti nereye gidiyor? Kili bundan gelir mi? Anlıyoruz yani. Bir şey vuruyor. Dikkat. İçerken alalım. Kimse almıyor bunları. Ben çok üzülüyorum. Kesin abi ormana. Mis gibi ormanımız. O kampları alın. Sinsi pençeli hali de var bunun. Ya bence bu güzel. Ben bunu gördüydüm kararmalı. Sar gerçekten var ya. Ve tanklık da var yani. Garip bir şey oluyor bu. Zaten şu kararma bence bozuk bir eşya ya. Zırt deşme veren bir şey bile zırt delme vermek çok güçlü oluyor bence.
Evet, evet.
Bilmiyorum. Bana mı öyle geliyor ama gerçekten çok güçlü bir şey bence. Serilda'yla da birleşiyor genelde. Dominik veya Serilda alıyorsun alınan çarlara. Fena bir şey oluyor ondan. Kaç vuruyorsun kuleye?
yüz yirmi dokuz.
doksan. Daha.
Kule, ben inhibitor yüz doksan vuruyorum za.
Inhibitor iki yüz otuz dokuz vuruyor. Ne oldu? Hocam. Jhin.
Tek, pek de beklediğim gibi olmadı.
Bakalım biz Viego'yu kesmeye. Hedefin olur sen. Hop. Kolay. Nasıl hissettiriyor? Kill'inin çalınması.
Kilim çalınmadığı için sıkıntı yok.
Çalınmadı mı kill'in? Dümdüz skorunu çaldım orada.
Çalmadın.
Sen mi bıraktın?
Ben çaldım.
Kanka Akif kızmış bize biraz. Akif Reis. Bize kızma diyoruz.
Öldün Adro. Geçmiş olsun.
Değil miyiz? Ben abi şuradan bir başlayayım mı?
Bir sen orada öl, öğleden sonra geleceğim.
Tamam kanka, o zaman galiba gelmeyeceğim. Çünkü ben ölmüyorum. Niye geldin? Hani gelmeyecektin?
Neyse, yardım.
Ölmüyor ki. <laughs> Harbiden ölmüyor ki yani.
Pantheon benimle derdin yok, şuna da.
Oğlum. Kes şunu Pantheon oğlum. Şimdi ölümün dansı bitti. E, Karabalta ve Serylda alacağım. Önce Serilda'yı alırım. Ona başladık da bitişini göremeyiz büyük ihtimalle. Bak bak Akali istiyor, dibindeki Seraphine alamayacak o yüzden. Gördünüz mü? Aç gözlü olmayın. Bu size ders olsun. Aldı lan. Onu da aldı. Ama siz yine de aç gözlü olmayın. Maç bitti arkadaşlar yani şu anda. Biz bence bir şeyler gösterebildik. Özellikle şuradaki sahnede. Yani. G G. G G V P.
Çok iyi. Güzel.
Şimdi. İyi yaydık. on bir buçuk ettik. Çel oynadık. üç tane çok güzel video çıktı yani kanala. Hocam bize müsaade. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki yayın ne zaman olur bilmiyorum. D C'ye gelin. Ama haftanın üç günü yayın yaparız. Haberiniz olsun. Görüşürüz. İyi geceler. Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçtık. Kaçtık da ne kadar vurdun abi onu da göster öyle kaç dediğinizi duyar gibiyim. Kesin öyle demişsiniz zaten. Şu anda Max Damage Ezreal'da ama Ere'ye geçmişiz zaten. Şaşırmadım. yirmi üç K'da hasar atmışız. Bence güzel. A D C'mizden dört K az vurmuşuz sadece. Kayn top lane için gayet iyi yani.
Yani isim verdim.
Hepinize iyi geceler. Bay bay arkadaşlar.